Evet abi. Cüneyt. Aç abi At.
Bak şimdi burayı dinle burayı. Bak dinle. Dilencilik sen yapıyorsun ya.
Evet. Bekle. Acele etme.
Az bekle dur.
Şimdi parayı nereden aldın abi sen?
Vallahi ben istemem.
Peki.
Allah'ım ben, Allah benim bana versin, benim ben.
Üzerinden kaç çıktı abi?
Yapma abi sen de.
Saydınız mı?
Ben orayı saymadım. Burada 6.000 lira var.
Bekle.
Şu anki şuradaki para var ya, bunun hepsini yazacağım.
4, 6,
Cezayı karıştırma.
207 milyon verildi cezaya.
14, 20,
Cezayı kendi verdi.
Ya aldılar da.
32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. 5000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 5700, 2, 4, 6, 8, 10,
5800.
2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, bununla beraber 50.
207 lira da şeye verdik.
5850. 5950.
207 lira cezayı kestik. Oradan aldık 200 lira.
207 lira ceza peşin. Şimdi kişinin altına alın.